Gerekçe lazım. Şimdi Türkiye'nin sorunu ne? Bunu siyaset bilimi okuyan birinci sınıf öğrencisi bile veya bırakın ilkokul mezunu sokaktaki adam bile biliyor ki milletvekiliyle seçmen arasında bir bağ yok. Adamın adı milletvekili, milletten vekalet almış, partisine bakmadan mecliste kendisine oy veren seçmenin hakkını, hukukunu, gelirini, özel hayatını, değil mi? Bunları korumak için giden bir adam. Bunun için milletten maaş alan adam. Ama mevcut rejimde genel başkan belirliyor bunları. Hepsi genel başkanın vekili olarak gidiyorlar. Genel başkan hangi şekilde oy kullanmalarını isterse o şekilde el kaldırıyorlar. Seçmenle en ufak bir bağları yok. 600'ü için söylüyorum bunu. Sadece AKP'liler için söylemiyorum. Seçmenin nefesini enselerinde hissetmiyorlar. Nasıl olsa ben yaptım oldu. Genel başkan beni bugün İzmir bir ikinci sıradan göstereceğine Antalya 3'ten gösterir. Ben yine seçilirim. Yeter ki listeleri hazırlayan genel başkanın emrine itaat edeyim. Bu zihin yapılıyor. Ne seçmen milletvekilini tanıyor, ne milletvekili seçmenini tanıyor. İşte bunun üstesinden gelecek, buna çare olacak tek seçim sistemi dar bölgedir. Biz de LDP olarak bunu zaten 27 yıl önce programımıza koyduk. Ama nasıl koyduk? İki turlu dar bölge dedik. Yani Türkiye'yi seçim bölgelerine bölelim. Bugün 600 ama biz o zaman 360'ı savunuyorduk. Türkiye'nin nüfusu da o zamanlar işte daha farklıydı. Neyse, rakamlar afaki. Türkiye'de 600 milletvekili varsa 600 seçim bölgesine bölelim. Eşit nüfusta bölgeler olsun. Ondan sonra halk o bölgede, mesela bana Bornova değil mi, İzmir'in bir ilçesi. Bornova milletvekili olsun, Bornova Belediye Başkanı olduğu gibi. Bornovalılar orada yerel bir isim, eğitimli, dürüst, ne bileyim güvendikleri, kendi hakkını, hukukunu koruyacak bir milletvekili seçsinler. Biz yok Güneydoğu'da ne olur, Trakya'da ne olur, İç Anadolu'da ne olur, büyük partiye avantaj mı, küçük partiye avantaj mı diye düşünürsek hiçbir zaman doğru sistemi bulamayacağız.